Selamlar hepinize arkadaşlar. FM21 Inter kariyeri serimizin ikinci bölümüyle hepinize selamlar diliyorum. Hatırlarsanız önceki bölüme bir bakalım. Yedek kadro ve Reggiana maçlarımız vardı. 4-0 ve 4-1 kazanmıştık. Daha çok takımı tanıma, taktik oluşturma, hedeflerle ilgili falan bir bölüm olmuştu. Bir talihsizliğimiz vardı. Hakimi sakatlandı hatırlarsanız. Şimdi şu önerilen kadroyu kullan diyelim. Juventus maçı var önümüzde. Buradan Hakimi tamam çıkarmış. Vecino profiline bir bakmam lazım. Çok çok zayıf bir profil. Çok zayıf bir profil. Bakalım yani nasıl yapacağız o profille seni. Yedek kalamayabilirsin yani. Nainggolan daha iyi yani bundan mesela. Inter de gerçekte her maç aynı 11 ile başlıyor abi. Ne diyeyim. Şimdi dengeli diyelim. Dengeli diyelim. Daha iyi olur. Buradan Defra'yı alalım. Pasör stoper. Bunda standart savunma diyelim. Standart bek destek diyelim. Kolarov seni alsam nasıl olur abi? Darmian çok kötü oynar orada. Kanat bek destek diyelim sana da. Abi adamı stoper yapmışlar oyunda ya. Neyse üçlü savunma yaparsak abi üçlü savunma oynayalım ya biz. Juventus maçından sonra bir bakmam lazım. İki yönlü bek, kanat bek. Tamam abi kanat bek oynasın bu çocuk. Handanovic gel abim. Libero kaleci savunmada iyisin zaten. Böyle bir sistemimiz olsun arkadaşlar. Sanchez biraz yorgun. Yapacak bir şey yok. Üçlü savunmaya geçeceğiz bir dahaki bölüm. Yani üçlü savunmada da kanatlar sıkıntı aslında. Yedek kalacaklar. Geçelim Zebre maçını hemen. Arkadaşlar maça geçmeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Önceki bölüm fark ettim. Fan sesi çok geliyor. Benim normalde zaten videolarımı izleyenler bilir, fan sesim çok fazla geliyor. Bununla ilgili çözüm olarak hala çalışmalarım sürüyor. Ah be abi o gol nasıl atamıyorsun? Offside zaten de. Yani arkadaşlar bunu inşallah çözeceğim. Bir dahaki bölüme belki çözerim bile. Umarım çözerim. Güzel olur. Bir dahaki bölümde belki olmayabilir bu ses, söyleyeyim şimdiden. Yani bu seriyi aslında yayınlarda oynamak istiyorum. Yayın açıp Twitch'ten çok güzel olur. Ama şu anlık öyle bir imkanım yok.
Yani böyle belki birkaç hafta sonra karar veririm yayınlarla ilgili arkadaşlar. Hadi Lukaku at bunu, aferin. FM'ye ağırlık vereceğiz yani. Bu kariyere ağırlık vereceğiz. Bunu geçelim. Penaltıdan güzel bir gol oldu. Ondan sonra da başka oyunlara geçeriz. Zaten ağırlıklı olarak futbol oyunları gelir kanala. Güzel oynuyoruz. Yani Juventus'a karşı. Onu da at yani ya Lautaro. Zahmet olmazsa. Zahmet olmazsa at onu. Şimdi soyunma odası diyelim. Performansınızdan memnunum diyeyim. Üçlü savunma bir dahaki maç deneyeceğiz. Bu bölümün başlığı üçlü savunma denedik olacak. Hatta abi benim artık gerçekten kağıt kalem almam lazım ya. Şu oyun oynarken. Aman yemeyin golü ben not bakarken de. Bayağı bir bölüm çekerim bugün. Aynı gün çekiyorum bölümleri bu arada. Çok güzel kontraya kalktık. Abi bunu da atamıyorsan sen niye duruyorsun ki? Niye duruyorsun yani orada? Yedik golü. Yedik yedik. Of, aferin Handanovic. Şimdi Sanchez, Perisic, Barella. Hemen çıkartalım, alkışlatalım. Sanchez, Perisic. Şöyle Barella'nın yerine Vidal'i alalım abi. Kanatsız oyun mu oynasak onu düşünüyorum. Üç savunmalı. Öyle yapalım. Beşli savunma oluyor hatta ama. Dünyanın en ilginç böyle bir diziliş yoktur yani büyük ihtimalle. Hiç daha duymadım kimseden. Box to box. Sen de box to box'sun. Sen o okeysin. Sen standart ol. Seni şöyle alalım. Sen pasörü. Çok katı bir savunma yapıyoruz. Farkındayım. Şunları kapat. Tiki taka düşük ya da standart olsun hadi. Bunu karışık yapalım. Orta yap komutu zaten veremeyeceğim. Beklerin bindireceğim falan yok çünkü. Bunda da tempoyu düşür diyelim. Bu kadar.
Hadi oğlum bir gol. İşte bu be. Bak yeni yeni dizilişe geçtik. Golü attık. Süpersiniz diyelim. Bu niye gitmiyor buradan anlamadım. Aman abi yemeyin golü. Bu abi bunu götürmemiz lazım ya. Bu niye gitmiyor ki? Heh. Vidal. Abi yalnız Vidal çok güzel oynuyor. Bak adam girdi oyuna, bir denge geldi. Bir bastırmaya başladık. Juventus yenersek bizim takım helal olsun diyecektim. Şimdi sayılmadı biliyorum. Gördüm sayılmadığını. Neyse Brozovic dursun ya. Ya böyle dursun, böyle bitirelim bu maçı abi. Geçebiliriz. Sayılmayan bir gol. Beşli savunma da deneyebiliriz bu takımda. Her şeyi deneyebiliriz ya. Brozovic, Kolarov, Brozovic, Kolarov. Çok güzel be. Ah be. Offside'miş ama belliydi. Kolarov beğendim. Brozovic'i de biraz beğendim ama Vidal'in reytingi niye öyle düşük abi ya? Evet, güzel bir maçtı. Diğer maça geçebiliriz zaten. Artık bir işimiz yok. Tatile çıkayım şöyle. Evet, Berlin maçı öncesinde şöyle diyor ama şimdi sistem değiştireceğiz. Tercihler. Üçlü savunmayı şöyle yapalım direkt. Bir saniye. Şöyle. Bunları aslında kanat oynatmak daha iyi olur. Neyse şöyle dursun abi. Bakalım nasıl iş yapacak Berlin maçında üçlü savunmamız. Kadro seçeyim. Şöyle önerilen kadroyu kullan diyeyim. Yorulan oyuncularımız var. Bir de Pinamonti'yi Martinez'in yerine denemek istiyorum bir kez. YFH yapalım. Tamam, bunlar Barella, Gagliardini tamam. Şöyle yapalım. Bunu da pasör yapalım sağ tarafta. Pozitif futbol diyelim. Şimdi beklerimiz olmadığı için bunu kapatalım. Bu dursun. Böyle dursun. Tamam mı? Başka yapabileceğim böyle dursun. Bir deneyelim. Sah be, sadece önümüzdeki maç için de demeyi unuttum ama. Neyse ya. Hadi bakalım, şöyle konuşmamızı yaptık. Çok önemli değil zaten. Hazırlık maçı. İlk dakikadan gol. İşte bu. Eriksen. Milan'a da böyle bir golü var. Free kick'ten ama sol köşeye vuruyor. Yani şöyle şuraya vuruyor. Şuradan. Kupada. İtalya Kupası'nda biliyorsunuz elendiler. Ama Milan'ı yenmişlerdi. Kim sakat? Alexis. O sıkıntı işte. Barella, Perisic, Sanchez golü attı ve alkışlatıyoruz. Yazık oldu. Abi adam oynayamıyor ya. Neyse. Defansif kanat yapalım. İkinci yarıda Perisic çıkartır, Young'ı alırım. Ya da Kolarov'u alırım. Fark etmez. Çok da sıkıntı yok. Vidal'i de deneyebiliriz Barella'nın yerine. 2-0 öndeyiz zaten. Çok rahat bir maç. Üçlü savunma oynuyoruz. Duran toplarda etkiliyiz bugün. Niyeyse bilmiyorum ama. Hep bir duran top baksanıza. İşte bu Pinamonti. Bak boşuna boşuna oynatmadım. Bir bildiğim var. Verdi. Kaçtı. Darmian. Darmian da girdikten sonra çok bir şeyini duymadık ama yine de şuradaki varlığı bile yeter. Harika bir kafa vuruşu. Genç forvetimiz abi. Gelecek vaat ediyor adam.
Bu da sakatlanmış ya. Hadi abi. Ay. Seni de çıkartalım. Hiç gerek yok. Kimseyi risk atmaya gerek yok dostlar. Abi bu ne sakatlanan sakatlanan. Tempoyu kaldıramıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Fizyoterapistlere bakmamız lazım bu bölüm. Sanırım. Ne oynuyorsun? Defansif kanat. Niye böyle yoruluyorsunuz? Sakatlanıyorsunuz? Çok kötü vurdu top orada. Çok güzel bir gol. <clears throat> İki değişiklik daha yaptık. Güzel bir sonuç. İyi. Şu savunmada ilk deneyimimiz. Tabi çok sakat veriyoruz. Çok yoruluyor takım. 1-2 gün Allah'tan. Bunlar hep maç eksiğinden kaynaklı aslında.
Baksanıza yani Vecino hariç. Vecino da zaten oyun başladığında sakattı. Maç eksiğinden kaynaklandığını düşünüyorum ama bir kulüp çalışanlarında sağlık hekimine bir bakalım. Fizyoterapistler 15. Hadi bu idare eder. Çok iyi. İyi. Çok iyi. Bayağı iyi. 3 tane mi fizyoterapistimiz var? Abi yalnız siz bu adamı 1, 2, 3, 4 tane var. Yani güzel bölümleri falan. Bunlara zaten oynayamıyoruz diye biliyorum. Bir bakalım kaç dakika olmuş. 17 dakika olmuş kayıt. Bir dahaki maçı da geçelim. Bu maçı da yapalım. Oradan bitiririz. Evet, maç gününe geldik dostlar. Oyuncularımızın yarısı sakat neredeyse. Görüyorsunuz yani. 3 kişi de seyahatte milli takım için. Bayağı sıkıntılı bir süreçteyiz. Padelli'ye bir bakalım. Libero kaleci savunmasın. Tamam. Ya Ranocchia çok kötüsün abi ya. Bunu da OKD yapalım. Bunlar zaten ayarladığım gibi kalsın arkadaşlar. Yine çıkalım. Kaptanları falan da ayarlamadık ama unutmamam lazım onları da. Hadi oğlum be. İlk dakikalarda fişi çekeceksin. Olabilir ya. Bunlar olsun yeter yani. Bunları istiyoruz işte. Gol, gol, gol olur yani illa. Vardan döndü golümüz. Evet, biraz öndeyim işte Fry. Neyse, bastıran biziz, iyi oynayan biziz. Aman abi. İnanılmaz kaçırdık. Sensi ve Bastoni'nin yanlış pozisyon alması mahvetti bizi. Rakip de bizim gibi oynuyor ama bekleri daha geride, biz kanat oynatıyoruz. Direkten döndü ya, inanılmaz. Neyse, XG'miz her şeyi özetliyor zaten bu maç. Bu adam kim abi?
Kanat yok diye onu oynattık herhalde ya. Bok gibi oynuyor. Perisic işte yoruldu. İnanılmaz derece sıkıntılı her şey bizim için. Defansif kanat yapalım şunu. Bir de şuraya D'Ambrosio. Ben daha iyi oynayacağını düşünüyorum Ranocchia'dan. En azından. Çünkü Sheffield'a yenilmememiz lazım arkadaşlar. Yani rezil olmayalım. Juventus'u yendik. Bunları da yenelim. Tamam, sakatımız, eksiğimiz var. O var, bu var ama işte bu oyuna girer girmez golünü attı işte Young. Harika bir gol. Bu tekrarları biraz daha hızlandırsam güzel olacak ama çok güzel vurdu topu. Harika girdi dibine. Şimdi Perisic'le Sensi kaldı çıkması gereken. Sensi de kötü oynuyor. Yorgunluğu da yok ama neyse. Buraya Kolarov'u alalım. Defansif kanat destek yapalım. İlla mevkisinde oynatmak diye bir şey yok yani. Mevkisinde oynatmak zorunda değiliz. Çok güzel. Pinamonti aferin. Duran toplar arkadaşlar dediğim gibi bu sene en önemli kozumuz olacak. Eriksen'i de oynatacağım bol bol. Sensi, Young. Ben gol sandım, oyun dondu bir anlığına. Kayıtta mıyız diye bakayım da. Donmasın, 24 dakika olmuş. Bu bölüm daha kısaydı diğer bölüme nazaran ama 3 maç yaptık. İyi gidiyoruz şu anlık arkadaşlar. Hazırlık kampı formumuz güzel gittiğimize işaret aslında takım olarak.
Aferin Pinamonti. Aferin be. Harika oynadı bugün. Döktürdü. Barella'yı alalım. Brozovic alalım abi. Biz bu çocuğu niye kestik? Başka Bastoni yorulmuş. Şöyle yapalım. Tamam, defansif kanat savunma oynuyor. Bak bir de kadromuz çok yönlü. Herkes her yerde oynuyor. Ben böyle kadroları çok severim. Bak De Vrij bugün kötüymüş biraz. Of. Golün güzelliğine gel abi. Ama maçı çözmemizi sağlayan adam Ashley Young'tı bence. Harika oynadı. 8.2 ile oynamış zaten. Bugün Lukaku'nun adını duymadık bu maç. Yapacak bir şey yok. 4-1 yine 4 tane salladık her zaman olduğu gibi. Alışız 4 tane sallamaya. Bir dahaki maçlarımıza da bakalım dostlar. Bir dahaki bölüm. Sporting maçımız var. Parma maçımız var. İki maç yaparız. Bitiririz bir dahaki bölüm. Şöyle save'imi de alayım. Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu. Bugünlük bu kadar diyelim. Siz like attıkça daha fazlası gelecek. Daha çok gelecek seriden. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.